Merhaba arkadaşlar, oyun odasına hoş geldiniz. Ben Taygun.
Ben Mehmet.
Bugün sizlerle beraber ilk defa Zula oynayacağız. Biz dün akşam birazcık oynadık. Hani o kadar acemi olmayalım diye.
Birazcık.
Ama biraz kendimizi sanırım kaptırmışız. Ağabey <laughs> olduk şu anda. Mehmet'le beraber oynayacağız. İlk eli atacağız. Umarım beğenirsiniz. Bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız da kocaman kocaman like göndermeniz yeterli. Hazır mısın Mehmet?
Evet. Hazırım abi, başlayalım.
Hadi bakalım oyna. Bugün Zula'da ayarlar açtık. Mehmet'le beraber ölüm maçı yapacağız. Üsküdar'da yapalım. Hangi serverda yapalım Mehmet?
Hangisine girelim abi biliyor musun?
13'e girelim gel.
<clears throat> Dolu 13.
Giremiyoruz.
15'e 25.
O 25. Hadi 25'e girelim.
20.
Kendimiz oda kuralım. Oyun odasına bekliyoruz efendim hepinizi. Şimdi şuradan da Üsküdar sokaklarını seçeceğim. Çünkü Üsküdar sokaklarını ben çok sevdim. 15 dakika yapıyorum. 200 öldürme. Kim kime dumduma. Bu arada dur bakalım benim sniper'ım falan yok mu ya? Millet çatır çutur sniper var. Şurada bir squad var. O da pek bir işe yaramıyor bende.
Şahin Kılıç.
Bakıyorum. Bakalım dur markete bakayım.
Azat.
Market satıyorlardır belki. 850 diyor. Param yok arkadaş. Param yok.
Aa, istediğinin yerine geçebiliyor musun abi?
Aa dur bir dakika, buldum sanki. Vallahi buldum. 24 saatlik alsam yeter abi. Yo 7 günlük alayım. Param var. Hı? <laughs> Şimdi onlar düşünsün. Şimdi onlar düşünsün. Çantam nerede? Gel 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 gel. Hazır mısın Mehmet?
Hazırım ama şu an ben şey oldum ha. Azat oldum şu an.
<laughs> Ben şeyim Ezel. Başlatıyorum. Kimse yok karşıda. Böyle oynayacağız o zaman. <laughs> Hepimiz birbirimize.
Aa geldi. Ben de karşıya geçeyim o zaman.
Geldi mi? Yalnız bu Nothing Man's böyle şey böyle hani Godoman biri geldi gibi duruyor bana. Karşıya mı geçiyorsun?
Of, Ivan oldum ha. Yok, Ivan çok belli oluyor buralarda. Ne olsam?
Fark etmez, ben seni her türlü vuracağım.
Kadın olayım mı? Kadına şiddete hayır.
Yakışır. Yakışır. Kadın ol Mehmet.
Uf.
Arkadaşlar çok iyi bilmiyorum. Bakın ben en son CS işte Counter Strike 1.6 var ya, oradan emekliyim. Yani çok abuk subuk hareketler yaparsam kusura bakmayın yani.
Ben de hiç bilmiyorum. Sadece bir oyun attım. Dün akşam oynadık Taygun abiyle onu da.
Aynen. Ama şeyi var, CSGO'dan altyapısı var Mehmet'in. Bu arada Zula ekibine kocaman kocaman tebrikler. Mükemmel bir oyun yapmış. Gurur duyuyoruz en azından oynarken bir Türk oyunu diye.
Evet.
Lokum Games'e lokum gibi teşekkür. Hazır mısın Memo?
Hazırım abi. Sen hazır mısın asıl?
Hazırım. Bu haritada en sevdiğim şey aha da şuradaki Bursaspor bayrağı. Tam ay sniper'ımı kes sen. Sniper'ımı kes.
Aa yalnız birebir atıyoruz. Nasıl oldu?
Oo çok daha iyi oldu bu. Ama dur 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 dur. Olmaz öyle. Oo çok ayıp. Şimdi birkaç el alıştıralım arkadaşlar, sonra ağlamasın burada.
Aa kafam.
<laughs>
Ya bu ne ya? Çok vuruyor bu silah ya.
Ne yapıyor?
Çok vuruyor.
Nasıl çok vuruyor? Benim silahım mı senin silahın mı?
Senin silahın abi.
Nasıl çok vuruyor oğlum? İşte aynı mermi, aynı tüfek yani. Hile açtım Mehmet ondan. Bakma, ekran yapma. Ekran yapma, gebertirim valla.
Aa!
Saymıyorum, saymıyorum ben bunu. Ben bunu saymıyorum.
<laughs>
Ben bunu saymıyorum, ekran yaptın. Arkadaşlar burası yan yana masa var.
Ama sen öldürdün ha.
İnternet kafe usulü. Saymıyorum, bir daha olmasın böyle bir şey. Ya kalleşlik yaptı. Gidip arkadan sessizce takacaktım bıçağı, çizecektim kestaneyi.
<laughs>
Ama yanlış yaptın Mehmet.
Şimdi onlar düşünsün.
Bulacağım oğlum seni. Seni patlatacağım Mehmet. Kaçarın yok koçum. Kaçarın yok.
Oha! Aşağı düştüm.
<laughs> Havada sık. Ay! Olamaz böyle bir şey.
Ya. <laughs>
Kulaklığım düştü. Havada sıktım. Mehmet'le teke tek atıyoruz ya.
Bu üst kata çıkılıyor mu şuraya?
İstesek bu kadar olmaz. Ha, biri geldi bana. Mapus geldi. Çıkılıyor, çıkılıyor.
Bayağı çıkılıyormuş abi, sağ ol ya.
Çıkılıyor, çıkılmaz mı canım?
<laughs> Öldüm.
Sen istersen de çıkılmaz mı Mehmetciğim? Bu arada sniper'ımı alayım ben de bir dahaki.
Ana.
Bu arkadaş yamuk yaptı çünkü bana. Onun acısını çıkaracağım kendisinden. Ay bomba kafama geldi.
Ama hanginize sıksam?
Aa!
Tak tak. Aha. Ya şimdi arkadaşlar böyle bir adaletsizlik yok.
<laughs> Ya, şans yavrum şans.
Daha dünya tarihinde böyle bir şey yok.
Sana da gelsinler. Gelirler birazdan, merak etme. Aa! Neyse sniper'ımı alacaktım zaten.
Headshot. Yok kafaya da gel.
Ölme heveslisiydim. İyi ki de öldüm.
Aa gelmiş bana da ama. Oo, Rookie. Rookie'ye. Adamın adı Rookie. Gerizekalı ne yapıyor burada?
Sizden öğrendiğim şey arkadaşlar bunlar. Siz oynarken. Abi sniper aldık, iyi güzel de vurmuyor ki aga, vurmuyor ki.
Kasap.
Gel bakalım WhatsApp, gel dışarı çık. Bir dakika bir şey deneyeceğim. Mabus aldın mı mabus seni?
Mabus? Mabus beni öldürdü. Benim...
Kulağımın 70 canım kaldı abi.
Evet.
Kulağımın yanından geçti mermi.
Ama çözdüm. Sniper'ı da çözdüm, tamam. Belli bir kavis vermen gerekiyormuş. Mehmet çek dışarı Mehmet. Gel buraya Mehmet. Mehmet neredesin?
Geleceğim.
Gel lan buraya, artistlik yapma.
Ha.
Aa, silah alamadan gitti ya. Siyah alacaktım ya.
Aa, sıkma.
Adam geldi bıçak attı ha. Öyle böyle değil yalnız.
Ya. Bu kafasında şey olan kim abi? Kocaman şey var ya.
Oyuncu.
Ha?
<laughs> Oyuncu.
Hayır hayır yani şey.
İsim olarak mı?
Ha?
Mehmetciğim sen ne kadar biliyorsan ben de o kadar biliyorum şu anda. Çıkamadım ya arabanın üstüne 2 saattir. Ne güzel de yerimi söyledim, o arabanın üstündeyim Mehmet.
İntikam. Çık dışarı polis.
Gelin artık, çok sıkılıyorum şu anda. Çekil lan, çekil çekil çekil. Ah. Ben silahımı alayım da arkadaşlar, terör estireceğim şimdi. Bakın kaç kilo almışım. Sadece 5. <laughs> Ama şimdi olayın rengi değişecek. Ah, yemedi be. Tüh. Alana kadar adam vurdu beni şu an. Yapacak bir şey yok.
Kasap. O ben oluyorum arkadaşlar. Aa kafam. En sevdiğim kafam.
Oba! <laughs> Oba!
4 metreden.
Adam uçtu bebeğim.
Bam. Ölmedi be. Halı, kilim, yolluk kenarına.
Sen duyuyor musun onu? Bu arada konuşmuyorum. Çok pis konsantre oldum. Kill almam lazım. Ne yapıyorsun lan burada? Çık lan. Oğlum siz ölmediniz mi lan hiçbiriniz? Neredesiniz lan? Adres verin. Aaaa, sıkıyorlar. Öldürdüm mü hepsini? Oğlum neredesiniz? Nerede çalışıyorsunuz? Bu kadar atraksiyon nerede yaşanıyor?
<laughs>
Göremedim, bulamadım sizi. Abi ne adam simit tezgahının arkasına saklanmış, simit kafalıyı vuramadım ya.
Nereye gidiyorsun lan? Nereye gidiyorsun lan? Nereye gidiyorsun? Ama arkada da adam var. Arkada da adamlar base bastı. Base bastı herif.
Vaa, öldün çık. Kaç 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 kaç. Kaçma kaçma kaçma.
Yuh be. Yuh arkadaş. Abi işte bakın ekibi, Zula ekibine sesleniyorum. Adama bir şarjör boşaltıyorum. Adam sadece bir tık kafama vurması yetiyor. Bu adaletsizlik yani. Biraz böyle adam debreşir bir şey olur ya. Çok ayıp ama.
İntikam. 3 kişi.
Bak bak şarjör boşalttım, şarjör. 3 defa, 2 defa kafaya vurdum. 3 defa da vücuduna vurdum.
Ama.
Ama adam ölmüyor, yapacak bir şey yok.
Aa kafam.
O bombayla aldım ya, bana yeter şu anda. <laughs> Yok yok öğreneceğim. Kasacağım abi, öğreneceğim abi.
Oyun odası takımını coşturuyor.
İntikam. Bu arada yine en çok kill alan benim bende. Benim ekip yine mal. Yine mal çıktı benim ekibim.
Benim takıma bakar mısın lütfen abi?
Şapşik ya, şapşik ya. Çok moralim bozuldu şu an arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar ben mermim bitince bilerek ölüyorum.
Tabi tabi tabi. 2 oldu bombayla. 2 çaktırmıyor ama 2. Var mı başka, alayım mı? İstiyor musunuz?
Emme ve lakin şöyle tatlı bir durum da var. Takımın birincisiyim ve takımdakiler...
Ben de takımın birincisiyim Mehmet. Buna hava atacak bir şey yok.
Ama bizim takıma bakar mısın?
Adamlar çöp.
En fazla kill alan 7 abi.
Ben de en fazla kill alan 6 Mehmet.
Ama siz daha fazla kişisiniz.
Mazeret bitmiyor aga.
<laughs>
Mazeret bitmiyor yani.
Aa! Kafam ikiye bölündü. En sevdiğim kafam. Neyse. Ben bir şey demiyorum. Şöyle bombamı atarım. Hoppa, yukarı bakarım.
Abi kaç? 39 kaldı ya. Beynine tam böyle burada ne kadar kafa varsa, ya kafanın içinde ne kadar beyin varsa hepsine saydırıyorum resmen. Ama siz kaşındınız. Ama siz kaşındınız, yeter. Yeter, şimdi başlıyor Tiger Paşa. Abi bu sniper çok salak bir sniper ya. Yok hedef alacaksın da yok nişan alacaksın da. Kaçırayım, kaç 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 kaç.
Uy, kafama öyle bir koydu ki.
Birden şive Karadeniz'e kaydı.
<laughs>
Uy öyle bir koydu ki.
Aa, harita açılıyormuş. Ben açılmıyor biliyordum.
Haritada da mı varmış o?
M'de.
Yani olsa ne olacak ki?
M'ye bas.
Karşı karşıyayız zaten.
Ne bileyim ben. Aynen. Yat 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 yat. Bom.
Çık lan! Aaaa!
Uf.
Akıllı olun lan!
Ana herif yanımıza gelmiş.
AWP aldık oğlum. Oh, sıkıyor beni.
Oh!
Ohohoho!
En sevdiğim kafam.
Ohohoho!
Aa adam. Abi senin pingin niye 90?
90 severim 90 rakamını. Çıkacaksın.
Oha!
Şu anda şov ay!
Ya ben öldürecektim.
Şov yaptım, şov. Kile bak. Onu patlatmam lazım ya, patlatamadım.
Ha!
Oradaki arkadaş sevdim o balkondaki. Caminin karşısındaki balkonda duran adam.
Of!
Teşekkürler.
Flash'ta vurdum adamı.
<laughs> Tebrik ediyorum.
Körken.
Lan sana bakarken ben de vuruldum şimdi.
Ben vurdum. <laughs>
Hayır, Popo Jeans. Konuşamadım da. Ama saklanmadan nişan alıyorum. En büyük dezavantajım o.
Eyvallah dedi adam bana abi.
Nerede bu adam? Popo Jeans.
Oha oha, nasıl vuruyorsun abi sen?
Vururum.
Otomatik mi vuruyor?
Hayır.
Tak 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 diye, yoksa şey mi?
Ben sıkıyorum.
Hayır yani. Aha öyle arda arda yani. Kör olun. Kör olun, ben kaçıyorum.
Hepinizi izledim ha. Hepsini izledim şu an. Sustum kaldım ya. Hepinizin gidişini izledim evet. Ama vurmadım.
Nereye?
Delikanlı gibi vurmadım. Arkadan vurmak istemedim. Aa! Ah! 34 AU plakalı arabanın arkasına saklandık ama çözüm olmadı. Yuh be, aynı anda sıktık ya. Aynı anda bastım ya. Resmen bir AWP kapışması yaşanıyor şu anda, konuşamadım heyecandan.
İntikam.
Böyle de intikam alınır. Ah, aşağıdaki topu patlatayım dedim ama kaç kanın kaldı?
Ah.
Aldılar, affetmediler.
Sinek de aldı herif fena ama olmaz ki.
Keskin nişancı.
Bir kör olun. Oldunuz mu?
Hepimiz körüz şu anda, aman Allah.
Aa tam sıkıyordum ya. Böyle tam böyle tıklayacaktım gitti.
Ya bende de öyle oldu. Tam sıkarken oldu. Ah, yukarıdaki vurdu. Tam aşağı bakıyorum. İşte bu oyunda dikkatli olmak lazım.
Bu son el AWP'm, ondan sonra bam bam.
Anam kör oldum, göremiyorum şu an, çok heyecan yaptım. Evet, bu sefer kör oldum gerçekten. Ben niye bomba atmıyorum ya her zamanki gibi? Biraz bomba time yapayım. Biraz seni bombayla alayım Mehmet. Bak.
Oha! Ya abi.
<laughs> İki kişi birden. Yok, bir kişi aldım da Mehmet'i bombayla aldım. Bombayla alayım dedim, aldım. Sözümün arkasındayımdır Mehmet her zaman.
Tabii canım. Bizde yanlış olmaz.
Kesinlikle. Abi ben de sıktım ya. Bu kadar olmaz insafsızlık ya. Lokum Games. Ne yapıyorsun kanka? <laughs>
Aa!
Çok karışık. Ortalık çok karışık. Elim ayağım titriyor şu anda.
I'm ready guys. Come on. Oo!
Selamünaleyküm.
Bir can ne ya?
<laughs> Sonrası öldürdüm. Şarjörü boşalttım resmen.
Ben silahla gitmedim, adamı öldüm ya. Keşke silahla gitseydim.
Selam.
Haha. İki can. Arkadaş çok saçma. Niye iki can? Öl işte. Öl.
Ay mermim bitti. Mermim bitti.
8 can abi.
Konuşmuyorum ya. Heyecanlı şeyden o kadar kaptırdım ki kendimi arkadaş. Benim de bombam gitti. Beyinlerine beyinlerine gitti. Yukarıda da var bir tane. Yukarıda da var bir tane kör olasıca.
O yukarıdaki o benim işte.
Onun ben ta alnından öpüyorum.
<laughs>
Oğlum adam arkada lan.
Kasap. O benim.
Tam kafadan.
Evet.
Şu anda Mehmet'in ensesinde yolduğumu hissediyordur umarım Mehmet.
Seri katil.
İki kişi.
Bir ateş etme lan gerizekalı, ikimiz de ölecekti. Ölmedi. Aa o ölmedi. Ölmedi lan. Piknik tüpüne sanayi tüpüne ateş etti. Ölmedi herif.
Aa!
Selam gençler. Ay korktum abi, vallahi korktum. Ama adamın rütbesine bak. Yani normalde general. Oğlum, ne yapıyoruz salaklar, çıkın, adamlar geldi kıçımızın dibine kadar ya. Bizim ekip tam mal ya.
Vallahi dağıttım, ikiye böldüm hepsini. Beyinlerine beyinlerine.
Hayır bizimkiler orada arabanın arkasında saklanmış.
Oo!
Lanet olsun, yine mi takım taşıyorum, yine mi takım taşıyorum. Kendi bombamın da üstüne atlamam çok hoş oldu. Gerçekten başarılı.
Hoppa, geliyor geliyor geliyor.
Bomba yağmuru, bomba yağmuru, aman Allah'ım.
Tam kafada. İki kişi. Mermim bitti. Mayday, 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 öldüm mayday.
Aaaa! CB.
Siz cevap verene kadar öldüm mayday.
Ya yine takım taşıyorum ya. Kahretsin. Kahretsin.
Kahretmesin abi, ne güzel işte.
Yok yani hayır. Adamlar oynayamıyor. Ben mükemmel <laughs> oynuyorum falan. Yok yok. İlk oynayışımıza göre gayet güzel. Yani bir Counter Strike kadar uzun oynamadık.
Maçı kaybettin.
Hom.
Güzeldi. Güzel bir oyun oldu.
Güzeldi evet.
Ben sevdim. Umarım sizler de sevmişsinizdir arkadaşlar. Eğer serinin devamının gelmesini istiyorsanız like bekliyoruz.
Evet.
Hoşçakalın.
Görüşürüz.